Merhaba Başak Burcu ve Yükselen Burcu Başak olanlar. Bu hafta Jüpiter Retrosu başlayacak ama iki bin yirmi altının Mart ayına kadar da devam edecek bu. Tabii ki bu ne demek? Ee, bu Jüpiter Retrosu sizin on birinci evinizde yaşanacağı için hayallerinizi gerçeğe çevirecek. Ee, belki de bir fırsat gelmişti, kaçırdım, hayallerime giden bir adım vardı, onu da kaybettim diye düşündüğünüz, e, bir durum var. Artık o, ımm, kaybettim diye düşündüğünüz, belki de tekrar yakalayamayacağınızı düşündüğünüz bir fırsatı tekrar ayağınıza getirecek. Yani şans tekrar size dönüyor. Bir fırsat daha veriyor diyebilirim. Hiç abartmıyorum aslında. Yıllardır kurduğunuz ama artık olmaz dediğiniz bir hayaliniz bu dönemde yeniden canlanıyor olabilir arkadaşlar. Yeni insanlarla tanışabilir, sizi uzun yıllar boyunca etkileyecek, e, dostluklar kurabilirsiniz. Bu dönem hayatınıza girecek kişiler tesadüf olmayacak. Onlar sizin ruh yolculuğunuzda önemli bir rol üstlenecek aslında. Jüpiter çünkü, e, inancın da gezegenidir. E, ve bolluk bereket gezegenidir, şans gezegenidir. Bu dönemde arkadaş çevrenizin, sosyal çevrenizin bulunduğu alanda geçtiği için, e, size çok güzel bir, e, e, sosyal çevre de getirecek aslında. Bu çevreden de farklı bir, e, vizyon yakalayacaksınız. Sizler için, e, vazgeçilmez insanlara dönüşecek aslında bu dönem tanıştığınız insanlar. Bir süredir beklediğiniz iş ya da bir hayaliniz evlilik olabilir. E, veya müjdeli bir bebek haberi olabilir. Hayaliniz neyse Jüpiter Retrosu bu hayali size doğru yaklaştırıyor adım adım. Mart ayına kadar da bu süreci size fark ettiriyor ve yakalama fırsatı veriyor olacak. Bu süreçte çevrenizden alacağınız destek de çok önemli. Size yardım eli uzatan insanlarla ka-, e, karşı açık fikirli olun lütfen. Çünkü onlar gerçekten sizin yanınızda olacak insanlar olacak. Ve unutmayın, hayatınızda, e, e, yani bu dönem, bu dönem çok şanslı, çok bolluk, bereket dönemi. Özellikle ana haritalarınızda kontrol edin lütfen. on beş ve yirmi beş derece arasında herhangi bir gezegeniniz varsa yine doğrudan ve direkt etki alıyorsunuz. Bunu da bir unutmayın derim arkadaşlar. Başak Burcu Jüpiter bu, ıı, dönemde evet hakkımı aldım dedirttirecek size. Hayallerime adım adım gittim dedirttirecek size. O yüzden iyi değerlendirmenizi tavsiye ederim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum.